Merhabalar hanımlar, iğne ile kuyu kazıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için daha önce mercan renginde hazırlamış olduğum iki dağın arasındaki motifin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben videomuzu daha önce çektim. Dağ anlatımından sonraki video paylaşımım olacaktı. Yalnız video paylaşımında bir sorun oluştu. Videoda sorun oluştu. O yüzden paylaşamadım. Tekrar çekiyorum videomuzu sizler için. Dağın ortasındaki motifi merak eden arkadaşlar var, bekleyen arkadaşlar var. Onlar için tekrar çekimi yapıyorum. İki tane dağımızı yapmıştım. Boncukları bu şekilde yerleştirmiştim. İki video önceki paylaşımıma bakabilirsiniz. Detaylı anlatımı var. Ben videolarım çok fazla uzamasın diye önce dağların anlatımını yapıyorum. Daha sonra da ortadaki motifin anlatımını yapıyorum. Şimdi sizlerle beraber orta motifi yapacağım. Yazmamın markası Reyyan. E, füme renkteki kesme boncuklar kullanıyorum. İpimin markası yanlış hatırlamıyorsam Altın Başak. Üstünde yazmıyor. Kağıdını da atmışım. Altın Başak ve şöyle parmağıma sardığım bandım var. Herhangi bir yapışkanlı bandı parmağıma ters sarıp boncuğa daldırıyorum. Bu şekilde boncuk alımım çok kolay oluyor. Şimdi sizlerle beraber tekrar orta motifin anlatımını yapalım. İpimi iğneme aldım. Şu dağımızın dip zürafasına ipimi sabitliyorum. Görüntümü sabitleyeyim. Arada kayma olmasın. Bir tane zürafa yapıyorum. Bu sırada boncuk almayacağım. Bir sonraki sıramızda boncuk alacağım. Ortaya iki, dört, evet iki, dört, dört tane zürafa bırakmışım. Şimdi bu dört zürafanın üzerinden geçiyorum ama eksiltme yapmadan dağın dibindeki zürafaya da ipimi atıyorum eksiltme olmasın diye. Şimdi bir sıra zürafamı yaptım. Buradan dağın ilk filizine ipimi uzatarak şöyle bir yuva oluşturuyorum. Buradan tekrar zürafamın içerisine dönüyorum. Burada arttırma yapmayacağım. Bir dahaki sıramızda arttırma yapacağım. Şimdi bir tane zürafamı yaptım. Bir tane boncuk alıyorum.
Ve yanındaki zürafaya ipimi sabitliyorum. Gerçekten çok zor bir model ve düşürmek oldukça zor. Ee, benden size tavsiye, kendine güvenen bu oyayı yapsın. Bir önceki videoda, yani e, anlatımını yapmaya çalıştığım videoda epey bir zorlanmıştım yaparken. Bakalım bu defa nasıl olacak. Orta motifi kestim. Şimdi sizlerle beraber tekrar yapmaya çalışıyorum. Videomda sorun oluştu. Yükleyemedim. Bu arada eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz paylaştığım bütün e, videolardan anında sizin haberiniz olacaktır. Böylesine gösterişli oyalardan ilk sizin haberiniz olacaktır. Evet, son zürafaya boncuk aldım. Bir üst filize geçiyorum. Dağımızın ilk filizine ipimi sabitliyorum. Evet, ipim karıştı. Şurada açayım. Şöyle bir geçiş yaptım. Burada herhangi bir arttırma yapmıyorum. Boncuğumu diğer tarafa itip bir tane zürafa yapıyorum. Burada kutuların e, tam olarak kare yapabilmek de çok zor. Gerçekten ben orta motifi denedim. İlk sıralarda bayağı bir zorlandım. Bakalım nasıl olacak. Ben de merakla bekliyorum. Bu ikinci yapışım oldu. Boncuğumu aldım. Ortadaki boş zürafayı yapıyorum. Tekrar boncuk alıyorum. Bu arada ben modelimizi küçülterek yapıyorum. Hem kutu sayısını azalttım, hem dağın e, kutu sayısını azalttım, hem de orta motifin kutu sayılarını azaltarak modeli bozmadan yapmaya çalışıyorum. Bunu dağ modelini anlatırken de söylemiştim. Son e, zürafamı yaptım. Şimdi dağımızın ikinci filizine ipimi uzatıyorum. Bir tane şöyle bir geçiş yapıyorum. Yuva gibi bir şey. Hafif zürafadan büyük olması önemli. İpimi uzattım. Şöyle çok fazla gergin de olmasın, çok fazla gevşek de olmasın. Ve yazmamı çeviriyorum. Şu yaptığım geçişin tam ortasına ipimi sabitleyerek burada kenarda arttırma bir tane zürafa yapıyorum. Evet, bir tane zürafayı arttırdım. Bakın kenarda dönüşün tam içerisine bir tane arttırma zürafa yaptım. Ben bu bundan sonraki zürafada yanlışlık yaptığım için ipimi kestim. Onu kamera arkasına aldım artık. Kestim, tekrar ipimi düğümledim. Burada boncuk almam gerekiyordu. O yüzden orayı kırptım. İpimi tekrar sabitledim. Şimdi bir tane boncuk alıyorum. Bu Ee, ikinci V harfimiz için, yani ters V harfi yapacağız şimdi boncuklarla motifin içerisine yerleştireceğiz. Bakın ilk başladığım boncuklar ilk ters V harfimiz içindi. Şimdi yerleştireceğim boncuk da ikinci ters V harfimiz için boncuk alımı başladı. Normal zürafa boyunda boncuğu aldım. Zürafanın içerisine yerleştirdim. Ve diğer boncuğumu boncuğumu şöyle diğer tarafa doğru iterek yanına bir tane zürafa yapıyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Ortadaki zürafaya ipimi sabitliyorum. Tekrar boncuk alıyorum. Evet, sizler daha küçük kesme boncuk kullanırsanız ya da normal kum boncuk da kullanırsanız işiniz daha kolay olacaktır. Evet, şimdi geldik bu kenara. Bir tane zürafamızı yaptık. Ben bir tane zürafamızı yaptım. Boncuk alacağım, geçiş yapacağım. Böyle denk geldi. Şimdi geçiş yapacağım dağımızın ikinci filizine. Şöyle bir geçiş. Çok dar olmasın. Yazmamı çeviriyorum. Ve geçişin tam ortasına tekrar arttırma zürafa yapıyorum. Boncuğumu diğer tarafa itiyorum. Bakın boncuk diğer kenarda kalıyor. Bir tane zürafa yaptım. Boncuğun üzerine şöyle bir zürafa yapıyorum. Boncuğu zürafanın içerisine hapsettim. Bu da tamam. Şimdi aradaki boş kutucuğumu yapıyorum. Ve e, şurada yaptığım ters V harfinin sonuna geldim. İki boncuğu da bir tane zürafanın içine hapsederek diğer tarafı ipimi sabitliyorum. Aradaki boş zürafayı yapıyorum. Boncuk alıyorum. Şimdi boncuklu kutucuğun yanındayım. Boncuğumu düğümüme doğru iterek diğer tarafına ipimi sabitliyorum. Buradaki boş zürafamı yapıyorum. Ve dağın denk gelen, yani diğer sıradaki filizine ipimi uzatıyorum. Bu kenar arttırmalarımız dağın filizleri bitene kadar devam edecek. Sürekli kenarda bir tane zürafayı arttırıyoruz. Yazmamı çeviriyorum.
Yuvanın ortasına ipimi uzatarak bir tane zürafa yapıyorum. Ve bir tane daha. Bakalım. Üçüncü V harfimiz için de boncuk alımı burada başlıyor. Burada boncuk alacağım. Buradaki sıralamaya çok dikkat edin. Yoksa boncuk dizilimi yanlış olacaktır. Ben epey burada bir zorlanmıştım. Şimdi zürafayı yaptım. Burada bir boş zürafa kalacak şekilde boncuk aldım. Zürafamı yaptım. Bir tane boncuk alıyorum. İkinci ters V harfimiz için boncuk alımına devam ediyorum. İpimi sabitledim. Buradaki boş kutucukları yapıyorum. Evet, burada boncuk almayı unutmuşum. Şurada siz geçerken boncuk alın. Burada boncuk almam gerekiyordu. Almamışım. Kenardaki boş zürafamı yapıyorum. Evet, boş bir tane de kutucuğumu yaptım. Şimdi dağımızın üçüncü filizine ipimi uzatacağım. Ondan önce bir tane boncuk alayım. Bu da üçüncü ters V harfimiz için boncuk alımının diğer tarafına başlamış oldum. İpimi sabitledim. Boncuğumu şöyle yazmamı çevireyim. Boncuğumu diğer tarafa itiyorum. Bir tane arttırma zürafayı kenarda yapıyorum. Zürafamız küçük olmasın. Benim boncuklarım biraz büyük. Sizler daha küçük boncuk kullanırsanız çok daha iyi olur. Evet, burada ip eklemesi yapmıştım. Şunu bir keseyim, kötü görüntü olmasın. Boncuğumu aldım. Şimdi bir tane boncuk alıyorum. Bu da üçüncü ters V harfimiz için kenardaki boncuk alımı. Düğümümü diğer tarafa iterek bir tane boş zürafa yapıyorum.
Boncuk alımı bu şekilde devam edecek. Toplamda üç tane ters V harfi yerleştirmiş olacağım. Şurayı bir göstereyim size. Daha sonra gerisini kamera arkasında yapacağım. Bakın şurada birinci ter, ters V harfimiz bitti. İkincisini de yapıyorum şu anda. Üçüncüsüne de başladım. Boncuk alımına aynı şekilde devam edeceğim. Kenarda bir tane zürafamızı her zaman arttırıyoruz. Ben şimdi e, boncuk dizilimini bitireyim. Tam ortaya gelince devamında ne olacak? Geleyim sizlere, sizlere göstereyim. Evet, üçüncü ters V harfimiz içinde boncuk alımını bitirmek üzereyim. Son sıradayım. Burayı sizlere göstermek istedim. Karışıklık olmasın diye. Şöyle boncuğumu aldım. Son boncukları alıyorum. Tıpkı diğer boncuk alımında yaptığım gibi yan yana iki boncuğum geldi. Şimdi ben boş kutucuklarımı yapayım. Kenarda her zaman bir tane zürafamı arttırıyorum. Bu arada ben daha önceki motifi kestiğim için şu kenar filizlerden de bir tanesi kesildi. Daha sonra ekleme yaptım. Bayağı beni bu e, zorladı bu oyaya. Epey bir zorladı. İnşallah siz yaparken size çok kolay olur. Şimdi yazmamı çevireyim. Boş kutucuklarımı yapayım. Burada şimdi normal V harfi alımına başlayacağım. üç tane de üç sırada e, düz V harfi olacak şekilde boncuk yerleştireceğim. Şimdi geldim boncuklu kutucuğun